Merhabalar, bugün sizlere tarihte on üç Eylül günü gerçekleşen önemli olaylar hakkında yaptığımız araştırmayı, Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Yıl milattan önce dört yüz doksan Maraton Savaşı gerçekleşti. Yıl bin beş yüz yirmi bir Aztek başkenti Tenochtitlan'ın, Cortes komutasındaki İspanyollarca işgali. Yıl bin altı yüz kırk yedi İtalyan matematikçi ve fizikçi Evangelista Torricelli, barometreyi icat etti. Yıl bin yedi yüz seksen sekiz Danimarka, İsveç'i işgal etti. Yıl bin dokuz yüz yirmi bir Sakarya Meydan Muharebesi'nin Türk zaferi ile sona erişi. Yıl bin dokuz yüz yirmi iki Soma'nın Yunan işgalinden kurtuluşu. Aynı gün Yunanlarca on yedi Eylül'e kadar sürecek olan İzmir yangını başlatıldı. Yıl bin dokuz yüz yirmi üç İspanya'da General Miguel Primo de Rivera, darbeyle yönetime el koydu. Yıl bin dokuz yüz otuz yedi Dersim Harekatı tamamlandı. Yıl bin dokuz yüz kırk üç Chiang Kai-shek, Çin Cumhuriyeti'nin ilk başkanı oldu. Yıl bin dokuz yüz elli dokuz Sovyetlerin insansız uzay roketi Luna iki, Ay'a ulaşan ilk insan yapımı cisimdi ancak Ay'ın zeminine çakıldı. Yıl bin dokuz yüz altmış sekiz Arnavutluk, Varşova Paktı'ndan ayrıldı. Yıl bin dokuz yüz seksen Türkiye'de Kenan Evren Devlet Başkanlığı görevini üstlendi. Milli Güvenlik Konseyi'nden yapılan açıklamada, Anavatan Partisi Genel Başkanı Süleyman Demirel, Milli Selamet Partisi Genel Başkanı Necmettin Erbakan ve C H P Genel Başkanı Bülent Ecevit'in güvence altına alındıkları bildirildi. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.